Merhabalar arkadaşlar. Bugün ablama kışkırtma yapacağız. Ablam şu an yarım saattir falan video izliyor. Ee, ben şimdi dalmış durumda. Şimdi hızlıca gireceğim ve lambayı açacağım. Bakalım tepkisi ne olacak. İzleyin. Hadi altmış beş like gelsin bugün. Hoş geldin burada.
Ne yapıyorsun?
Ne? Korkuturuz seni böyle. Korkutur mu? Yo. Ne alaka?
Gelsene.
Arkadaşlar e, ablama şaka olsun falan diye ikna ettim. Video çektiğimi anlamadı. İkna oldu. Şimdi nasıl bir kışkırtma yapabiliriz? Aslında lamba sönükken. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane daha kışkırtma yapacağız. Şu anda kardeşimle oyun dağılmış durumda, onlara içeri giriyorum.
Kara yeter artık.
İçeri girip elinden bütün oyuncakları alacağım. Aa, ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun?
Hmm, öyle. Çok güzel oynuyorsunuz.
Ne yapıyorsun?
Bütün oyuncakları getir şunları.
Ver. Sen ne yapıyorsun?
Hadi bay bay. Şakayım.
Ananı arıyorum. Ne yapacağız? Bunlarla. Bunlarla ne yapacaksınız? O kadar oyuncakla ne yapacaksınız?
Arkadaşlar oyuncaklarını aldım, buraya getirdim. Hepsini aldım. Artık oynayamıyorlar. Aldım hepsini.
Bunlar benim.
Gördüğünüz gibi.
Sen kışkırtma.
Hadi. Neyse gidelim arkadaşlar. Bir daha kışkırtma yapalım.
Sen nereden kışkırtma yapıyorsun bana?
<laughs>
Arkadaşlar abim yalan söylüyor ya. Bunlar benim oyuncaklarım. Bir tane robotlu olan benim. Şu fırlatmacı benim.
Of, arkadaşlar anladı. Ee, videoyu kapatıyoruz. Bir daha gelecek. Bir daha gelecek. Çok güzel olacak.